Nereden start alalım? Şöyle start alalım. İnsanoğlu, herkese merhaba. Müthiş bir pazar gününden Aşağı Tokyo'dan canlı yayındayız. Bakın burada neler oluyor.
Neler oluyor hayatta?
Aynen öyle. Evet, sonunda Silvia'nın camları yerine giriyor. Beklenen anlar geldi.
Evet. Camcı Eren burada.
Eren'i çekmiyorum bugün. Bugün bugün Eren hiç hiçbir hiçbir karede olmayacak. Ön cam yerine oturdu. Kelebek camı da oturdu. Şimdi arka cam yerine giriyor.
Tamam kaldı. Bir şey var. Ha bu iç iç içerisi.
Camın kenarını ben temizlemişler zaten, tamam, sıkıntı yok.
Recep nokta.
Öf.
Vallahi öf.
Bırak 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 bırak. Tüh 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 tüh.
İyi oldu ya, film
Benimkiler beni tanıyor. Ya sekiz sene aldı adam. sekiz senede cam taktıramadı.
Artık kapalı ya içi.
Yok Biraz, birazdan yukarı çıkıyoruz, iç malzemeleri indiriyoruz.
daha hiçbir şey olmaz. Beklet Hadi canım.
Evet.
Yok la öyle bir şey. Dünya kadar iş var oğlum.
Aşağı Tokyo'da farklı işler çalışmaya devam ediyordu. Cümleyi kuramadım.
Farklı işler çalışmaya devam ediyor.
Farklı işler çalış. Sen farklı işsin işte. <laughs> Çalışmaya devam ediyorsun.
Buradaki Özne ve yüklemi bulunur.
Arayın bulun bunu.
Evet.
Evet, burada sevgili Barış abimizin lantçı kasası. Bize farklı farklı bir sürü bir şey geldiği için abi ben de kaçırdım artık nerede ne olduğunu yani.
Ben de ne bok yaptığımızı bilmiyorum ki ya.
<laughs>
Vallahi hani kaportacı mıyız, swapçı mıyız, boyacı mıyız, tamirci miyiz, elektrikçi miyiz hiçbirisini bilmiyorum ya.
<laughs> Aynen. Bu toplanacak, boyanacak, bizden gidecek.
Altı çiçek gibi oldu.
Bunlar bak aslında
Alüminyum abi bunlar.
Değil mi? Yapboz gibi araç aslında ya. hani Tırt tırt delik delinip kesilebilir.
Evet abi, Lego gibi.
O zaman sizi Senat abinin tak taklarıyla baş başa bırakıyorum.
Oy sizde takım da yok ya. Ondan bu iş olur mu ya?
Olur.
Başka yok mu? Ne? Diğeri ne ya böyle? Bana böyle şeyler değil mi? Çok iyisin.
Sırf size göstermek için altını çevirdik. <laughs> Yersen. Bakın aracın altı temiz. Bunlar şaseye oturduğu yerler. Kauçuklarına kadar pütürü atılmış. Altı pırıl pırıl pırıl.
Fazlalık var, onu çıkartacağız.
Ha, fazla ona gerek yok oraya zaten. O parçayı oradan söktük mü olay tamamdır. Ya hak.
Yani bunlar bizim için ağırlık değil arkadaşım yani.
Tamam, sıkıntı yok. Scott, aynen.
Şimdi S on üçte bitti, teslim edilmeye hazır.
Aynen. İlk marş, ilk marşını yaptık şimdi hani şey olarak.
Araç hazırlanıyor.
Bak rölanti motoru şu an devrede yüksek.
Şu an araçta EcuMaster beyin var.
Yaklaşık. Aynen.
Değil mi? EcuMaster beyine bu rölanti kontrol valfi takıldı. Bu ne yapıyor? Motora cold start'ı verdiğimiz zaman ilk başta deviri yüksek çalışıyor.
Devir yüksek çalışıyor.
Yani normal standart bir otomobil gibi çalışıyor. Daha sonra beyin altmış derece sıcaklığa ulaştığı zaman rölanti kontrol valfini devreden çıkarıyor.
Çıkacak.
Birazdan çıkacak.
beş saniye kaldı.
Çıktığı zaman da kendi rölantisiyle hareket edebiliyor. Bu ne işe yarar derseniz Toyota'da bu olmadığı için biz mesela böyle havalarda istop ediyoruz. <laughs> Bunlar işte hep, hep bu. Duygusal. Bu yabancı beyinlerde bu tür kontroller daha fazla var.
üç, iki, bir.
Sen bu işi biliyorsun. Rölanti kontrol valfi devreden çıktı. Şu an motor kendi rölantisiyle çalışıyor. İşte normalde kontrol valfi devrede olmayan araçlarda soğuk motor mod, yani motor soğukken buralarda istop etme ihtimali var. Ama bizde çalıştı, ayarları yapıldı. Daha önceki videolarda gördüğünüz gibi tesisatları toplandı. Artık sana da güle güle S on üç. Onun yerine gelecek araç aha da büyük ihtimalle bu Soarer olacak. Evet insanoğlu, S on üç bitti. Fatih abiye teslim edilmeye hazır. Bakalım gerçekten bitmiş mi? Onu görmek için Senat Reis'in bir kullanması gerekiyor. <laughs> Bu ne? <laughs> Vay maşallah.
Güzel olmuş mu keseriz?
Çok güzel olmuş. Müthiş olmuş yani.
İnanılmaz değil bir araba.
Değil mi?
İnanılmaz.
Yani al normal git kullan.
Tabii tabii ya, inanılmaz değil yani. Yumuşak. Lastikler bir çıtır şey, e, yanakları kalın.
Aha.
Onun dışında şahane abi.
Ne bu çatara patara hocam ya?
Beni bindirmedim buna. Yazıklar olsun.
Çocuğu bindirmemişsin.
Çok alkollüydük. <laughs>
Ne demek alkollüydün? Ayık kafayla ne yapacağım ben bunu?
<laughs>
Bak kapıda boya var.
Bu, bunun kapıda boya var.
kırk dört otuz hakkı var.
otuz beş veririm.
Arkadakini alalım. Yani iyi yapılan bir C A birçok R B'yi üzer.
Senat yeni gün. Yazın bunu. Biten ve teslim edilecek olan ikinci aracımız da Sierra Cosworth. Şimdi buna da bir cold start verelim. Sonra araçta yapılacak, yapılan bazı değişiklikler var. Onları anlatır. Artık bu aracı da teslim etmeye hazırız diyebiliriz. İşte bu da Cosworth makinesi orijinal tesisatıyla çalışıyor. Serhat zaten tesisatın hepsini toparladı, düzenledi. Bunda bir de kapak değişikliği oldu. Kırmızı kapak geldi artık. Aracın önünde de görmüş olduğunuz gibi bazı değişiklikler var. Bunlar o doksanların Moretto farları. Kaput da değişti. Şimdi Alper abi bunlara intercooler'ı havalandırmak için ventiller alacak. Orijinal ventilleri gelecek. Ventiller gelince kaput kesilip ventilleri takılacak. Onlardan sonra bu artık Moretto boru ve Moretto farları. Çok gene konuşamadım. Moretto farları ve kaputu boyayıp olayı bitireceğiz. Evet, bu hafta ayrılık haftası. Bütün araçlar teslim ediliyor artık. Garaja yeni araçlar gelecek. Bu araçlar gidiyor. Hepimizin gözü aydın.
Once, performance like this was only found in exotic two-seaters. Not anymore. Once, heated windscreens were only found in aeroplanes. Now you can see just as well on the ground. Once, most diesels lived in the slow lane. Today, Sierra diesels have turbos.
Aracın içini de toparladık. Bu aracın içi de dağınıktı. Maxi gauge'u var. Şimdi burada beyinden A F R ayarı yapacağız. Şu an cold start'ta çalışıyor araç soğukta. Isınınca ayrı bir haritaya ayarı yapılması gerektiği için onu yapacağız. Onu ayarlayacağız şimdi. Vallahi maşallah. O da gidiyordu. Sana da güle güle. Cosworth. Da Alper abi bizi bırakmaz ya. Cosworth'süz bırakmaz bizi tahmin ediyorum ki. Aracın camları takıldı. Ee, bugün büyük ihtimalle yolcu ve şoför camını da takacağız. Motorlarıyla birlikte. Sonra toparlanacak aracın içi temizlenecek. Tesisat ve halı için gereken şeyler yapılacak. Yerleştireceğiz, toplayacağız. Artık S on üçü ayağa kaldırmanın vakti geldi. Bunu da toplayıp kısmetse yakın tarihte açığa çıkaracağız. Tarih veremiyorum. Çünkü ben de korkuyorum. <laughs>
Ha ta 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 ver açıyı öldürme.
Evet Akif, senden seksi yıkama teknikleri öğrenmek istiyoruz şimdi.
Eren gel gel.
Ana.
Griydi bu araba, Nissan.
Burada seveceğim bir araba var.
Ne kadar güzel bir Golf. Keşke benim olsa.
Şimdi ne kadar güzel bir Golf ya. Şimdi bu garajdaki Bergcup'ı hatırlarsınız. Bu Bergcup'ın sahibi Selçuk abinin böyle de bir güzelliği var.
Maşallah.
Eren sever.
Ama keşke benim olsa, daha çok severim.
Boncuk boncuk ya.
Kardeşim benimki golfse bu ne? Bu golfse benimki ne? Ben çözemedim.
<laughs> Ya şimdi Eren Golf'ün ayrı bir güzelliği var.
Çürük.
Gerçekten. <laughs> Yok abi öyle deme.
Kilo. dokuz yüz kilo, üç yüz kiloya düş, kiloya düşsen altı yüz kilo falan.
Ya biliyoruz bunu, senin hafiflik için yaptığını biliyoruz. Sen yarışçı adamsın ya.
Sibirya.
Süper şarjörlü. Şimdi Selçuk abi gelsin, bir motoru da gıdıklarız. Bunu da mı bir start versek ya? Selçuk baba gel gel.
Eren sen versene be.
Ben vermem.
Hadi be.
Ben kendi arabamı vereceğim.
Eren.
Ben kendi arabamı.
Eren sen ver. Bak.
Ben
Eren hadi lan bir cold start ver.
İlk olacaksın bak. İlk olacaksın.
Aa bak
Neyse çok ısrar ettiniz
Ha,
bu
bari.
gördün mü?
önemli, bu önemli.
Bak bak gördün mü?
<laughs>
Abi bak sonra araba çalışmazsa bilemem.
Bak yalnız. Yalnız.
Hayırlı mı olsun?
Hadi.
Oo.
Bak Porsche anahtarlı Golf.
Hep Porsche kullanmak istemişimdir.
Seversin. <laughs>
Ana, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu çok güzel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah seni Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum ha.
Yapıştır gelsin.
Oo, ne kadar güzel lan.
Çocukları korkutuyorsun ya.
Çok iyi lan.
Evet, bu da böyle start alıyor. Bu hafta cold start haftası.
Yani
Eren değişik duygular hissediyorsun galiba. <laughs> İnşallah seninkini de yapacağız, merak etme, rahat ol.
Serhat, neredesin?
<laughs> Arabayı getir.
<laughs> Evet, herkesin arabası burada.
Var ya. Bu
Herkesin arabası yürüyor. Eren, senle benim arabam yürümüyor.
herkesinki gidiyor ama bizimki gitmiyor.
Gitmiyor.
Herkesinki gidiyor, bizimki gitmiyor.
Gidiyor oğlum, yürüye yürüye götürdük arabayı.
Ama nasıl böyle gitti ama.
Gerçi doğru, haksızlık etmeyelim.
O, o, o da düzelir. O da düzelir. Zamanla her şey olur.
Kanka böyle gidiyor bak araba.
<laughs>
Gördük kanka.
Oley!
Ben de videosu da var o anın da göstermiyorum.
Şiki şiki baba. <laughs> Küçük senat.
Bas. Bas. Aha. Bas marşa, pompala. Aha, uzun bas. Bas bas bas, pompala pompala pompala. Tamam bırak. Şahane. Ver biraz gaz, ver biraz gaz, biraz gaz ver. Ver biraz ha, biraz daha. Tamam.
Evet, işte senatlar nasıl yetişiyor derseniz böyle yetişiyor. Da Aşağı Tokyo'nun geleceği burada. <laughs> Sana bir Mehmet bulmamız lazım arkadaş. Sen adamsın ya. Arkadaşlar biz cold startları ve setup'ları böyle yapıyoruz.
Şimdi insanoğlu son olarak garajda iki tane araç var. Birini zaten tanıyorsunuz. Çağlar abinin geçen sezon yarıştığı, son iki yarışa bizim yetiştirdiğimiz drift aracı. Bu araç geldi. Niye geldi? Önümüzdeki hafta antrenman.
Sezonumuz, sezonumuz tekrardan başlıyor.
Evet, sezon başladı.
Bu sene dört tane yarışımız var. İki tane de hani Car Park Drift, Red Bull'un düzenlediği Car Park Drift'in hem Türkiye olacak hem de dünya finali.
Hı hı.
Dünya finali bu sene Türkiye'de olacak. Ha, gelmenizi tavsiye ederim yani.
Aynen öyle. Kısmet ederse de <coughs> bu araç bu sene bir şampiyonluk bekliyorum ben.
İnşallah.
Ben bekliyorum. Çağlar abinin direksiyonu da inanılmaz. Aracın kondisyonu da çok iyi ki son sezon final yarışını izleyen varsa orada aracı görmüştür.
Gerçekten çok güzeldi.
Maşallah muhteşemdi.
Bakın şimdi işte tekrardan fren disklerimiz değişiyor. Ondan sonra el freni, arka el freni için farklı bir disk takıp iki tane kaliper modeline geçip el frenini normal frenden ayıracağız direkt.
Aha.
Aynen öyle.
Dönelim buraya. Burada bir S on dört daha var. Zaten Aşağı Tokyo'da bu aracın olması zaten Allah'ın emri. Ama onun dışında bu araca ne yapacağız, ne edeceğiz derseniz bu araç sevgili Halit'in. Halit'i nereden hatırlayacaksınız?
Aynen öyle.
Offroad aracı vardı, kocaman Toyota vardı ya buraya gelen. Evet, Hayvanoğullarından Halit'in aracı S on dört aldı.
Hayvanoğullarından Halit. <laughs>
Aşağı Tokyo'ya geldi. Buraya gelip zaten Japon kokusu almayıp adam adam yok. <laughs> Aldı kokuyu, bize bir S on dört getirdi. Bu S on dört Aşağı Tokyo'nun yeni proje aracı.
Biz de
Telefonum çalıyor her zamanki. Bakalım kim arıyormuş.
evet. <laughs>
Buğra, ben seni arayacağım.
Gelir gelmez dedik ki şimdi bunun rengini değiştireceğiz.
Evet doğru. Bu aracı, aracın ben size göstereyim. Orijinal rengi bu.
Aynen. Biz de işte renk baktık.
Evet bu arada doğru. Kitap gibi araba yani maşallah.
Bir
Kitap oku oku bitmez.
Oku oku bitmez. <laughs> Seversin. Şimdi birinci seçenek ön sol çamurluktaki renk. Bunu denemek için Akif boyamış burayı.
aynen.
Burada bir renk var. Bu zaten neyin rengiydi?
G T R R otuz dört.
R otuz dördün rengi. Zaten muhteşem bir renk. Arka tarafa gelecek olursak da
Burada da bir şampanya rengi seçtik. Biraz daha modern bir renk.
bir de böyle bir, evet, daha modern bir renk.
Daha yeni üretim bir renk.
Bu da arka çamurluğun rengi. Aradaki farkı şöyle görebilirsiniz yani.
Bu da heh, tabii.
Ortadaki kapı orijinal rengi, sol ön çamurluk otuz dördün rengi. Bu da daha yeni nesil bir renk. Evet, kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu çok ahenkli bir renk. Yani evet, değişken bir renk.
Işık geldiği zaman biz rengimize karar verdik.
Verdik. Evet, sol ön çamurluk.
Öndeki G T R rengimiz olacak.
Zaten ben hikayelerden gördüğüm an zaten direkt Akif'e de yazmıştım. Sol ön çamurluk rengi bu araca inanılmaz yakışır. Çok güzel olur. Yani kombinasyonu ve kondisyonu zaten müthiş arabanın. Bununla da bir hayal edin her tarafını. Hem Nissan şeyine de bir gönderme var R otuz dörde.
Şu an ama tam şey oldu. Böyle Japon style'ı. Hani parça kırılmış da her bir şey kaput farklı, çamurluk farklı, kapı farklı, arkası farklı.
Evet evet evet. Doğru. Bir şey söyleyeyim mi sana? Jant ve şey kombinasyonuyla şey bile durmuyor yani.
<laughs>
Al bu arabayı çık şu an böyle.
Ya aynen öyle.
Okey yani, problem yok. Şimdi bu aracın dışı gibi içi de çok güzel.
Bright koltukları, arka döşemeleri de bright. Ön tarafındaki karbon detayları, orijinal O M P direksiyonu, ekranları, her şeyle dört dörtlük bir araç. Evet, daha stok, daha daily bir hale gelecek tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Ondan sonra işte defi göstergelerimiz var normalde içeride.
Hı hı.
Güzel ve değerli bir göstergeler. Ama kullanmayacağız hani o kadar çünkü söyleme.
Şimdi her şey tabii bu kadar iyi giderken ufak bir problemimiz var. Her zamanki gibi <laughs> Aşağı Tokyo'ya zaten kolay proje gelir mi? Tabii ki gelmez. Arabada motor şanzıman yok.
Yok.
<laughs>
Bizim için daha iyi oldu. En azından sökme derdimiz daha da düştü.
Tabii canım, sökmeden işte bir içine koyacağız, bitecek yani.
Ondaki kardeşim.
Oğlum sığamadık ya lan. Böyle kullanırım ne olmuş?
Abi sen
Arada şöyle ya viraja girerken tam sıkı tutar işte.
Hayır şaka, ben de şimdi bunu aldıktan sonra bir on kiloya yakın aldım.
Oğlum biz...
Ben de bir deneyeceğim şimdi.
Fazla.
Aa bu şey gibi lan. O...
O şimdi
Bana bak.
sana da zor oldu.
oturdu içine.
Göt.
Koltuğa dokunma, koltuğa dokunma.
Oldu.
Koltuk kalacak mı kalmayacak mı?
Eren o sana olmaz.
Oğlum çok iyi ya var ya.
İçinde Giresun motoru var.
Giresun'dan pancar motor swaplayacağız buna.
Aynen, pancar motoru.
Hatta swaplan da hazır. Şöyle göstereyim. Kapı da açılmıyor.
Öldü galiba.
Abi para vermeniz lazım.
Kaç J Z şimdi bu?
Abi bu Giresun pancar.
Hayır hayır öyle de.
Oğlum açın lan! Oğlum boynum ağrıdı lan, açın.
Tamam bir saniye. Serhat abi konuş.
Hayvanlar.
Adam canını aldı Eren. Gel buraya, kaçma. <laughs>